Kastamonu Taşköprü, bu arkadaşlar abone olmak istiyor. Hadi abone olun. Ha bir de like atıp yorum yapın. Evet, daha daha geldiğim ilk günden çocuğunuz maalesef ki çok kötü davrandı. Anasını satayım. Saçma sapan tralala tralala falan derken bir anda ona sus dedim diye bir bağırdı, sınıfın anasını ağlattı. Buradaki kırılan masa sandalyelerin parasını ödemenizi istiyorum. Bir de benim elli bin liralık laptop vardı, onun parasını özellikle ödeyin. Bu arada bu şu anda Melon ve Pumpkin serisinden. Ama bizim çocuğumuz bir şey yapmaz. Değil mi Mahmut? Evet Ahmet. Bir saniye. İkiniz de nasıl erkek... Siktir ya. Çık. Çık buradan. Aa! Aa! Gel gel seni. Sana yeni bir anne baba bulalım. Bunlardan hayır gelmez. İkisi de erkek. Yupi! Belim kırıldı. Ama ilk önce sınıfı toplamam lazım. Benim pençizorno dolu tabletimi parçaladın resmen. Parçalarım ben böyle. Çünkü ben şapkaya karşıyım. O biliyorsun demek. İyi. Böyle konularda farklılık yaratan çocukları ilk defa görüyorum. Normalde çocuklar böyle sapkın olur. Şey olur böyle. Gerizekalı çocuklar böyle gelir. Bir tane oyun görür. Ne bileyim, bir tane patron kocasını aldatıp kocasını patronuyla aldatıp böyle değişik şeyler yapan değişik oyunlar görür. Onları sırf bu yüzden indirirler. Genellikle sekiz yaşında tableti eline yeni almış mal çocuklar yapıyor bunları. Bazıları tabi yapmayabiliyor. Bazılarının da mal denmesi şey oluyor yani. Bazılarının tam mal denmez ama bazıları gerçekten sapıklığın da niskası edilebiliyor. Evet. Çok doğru söylüyorsun. Çok değişik insanlar değil mi ya? He. Okul müdürünüz nerede lan sizin? He, okul müdürü mü? Şu kırmızı takım elbiseli değişik adam. Yani benim tanıdığım tek kırmızı takım elbiseli adam var, o da e... Allah'ım ya Rabbim, beni izlemek için okul müdürü bile olmuş. Anış.
En iyisi ben bunu sabitleyeyim. Matkap sesinden videoyu tam olarak dinleyemeyeceksiniz arkadaşlar. Yukarı katta tadilat var. Doğalgaz döşeniyor. Evet. Yarın öğrenciler geldiğinde çikolata dağıtıyorsun herkese. Benim şeker standı nerede lan? Senin şeker standını sattım. Ulan oksijen israfı beş bin T L. Tamam ayol yapma. Kim konuştu lan? Biz zaten sandalyeye bile oturamıyoruz anasını satayım. Boş ver. Şöyle çekiver. Biz sandalyenin üstünden bakıyoruz zaten sana. Sandalyeye oturmuyoruz ki biz çıkıyoruz. Zaten yatsak, ora yatsak orası dört artı bir ev bizim için. Harbi lan sen, siz neden bu kadar kısasınız? sekiz yaşındasınız siz. Yok ya, annem beni şey çok erken okula verdi. Senin annen kim lan? Tüp. Tamam, anlaşıldı. Anlaşıldı senin olay. Ama çok erken vermişler harbiden. Sen kaç yaşındasın lan? Dört. <laughs> Ulan Papkin dört yaşındayken e, kelimeleri söyleyemiyordu. Hala daha bazı kelimeleri söyleyemiyor. Arada bir söyleyebiliyor sadece. Ne kadar malmış ya. Kanka böyle diyemezsin. Aa! Evet arkadaşlar, geldik okulumuza. Yuppi. Bir bir bip bir bip bip atasözü der ki yemek yemek yemek. Oğlum ben bu kanalı çok seviyorum ya. Dit. Bir de şuna bakayım. Bir büyücünün dostu bakayım bir. Ha, kötüymüş. Bu hangi kanalmış? Akstrocici. Abone olayım ya hemen. Eh, ah, oh. Tamam, abonemiz olduk. Ha, çocuklar gelmiş lan. Dur. Çocuklar test istiyorsunuz mu? Evet. Evet.
Hayvan. Bağırıyor mu uzaya roket mi gönderiyor mu belli değil ha. Öyle bir bağırdın ki. Neyse test veriyorum size, durun. Evet çocuklar. Testlerinizi verdim. Hocam affedersiniz de neden bana bu kadar çok verdiniz? Haklarımı biliyorum. Ulan mal, beni duvardan duvara sürükledin. Herhalde sana bu kadar vereceğim. Yuppi, iki tane testim var benim de. Hoca bana neden bu kadar verdin? Ha sen şu masa sandalyeleri birazcık hırpaladın ya ondan. Anlarız hocam. Adam olmuşsun lan sen. Tabii hocam, beş yüz yaşındayım. Sen hızlı yaş atlıyorsun. Evet, şimdilik. Ya yarın yarın Melonların Su Parkı adlı yere gezi yapılacakmış. Gelmek isteyenler adını falan versin, okul numarasını falan. Ben buradan not alacağım. Okula, okulun şeyine göndereceğim. Okula bildireceğim. Siz de alırlar yani. Tabi belli bir ücreti var. beş yüz lira vermeniz lazım. Çünkü biletin parasını da biz karşılıyoruz. Zaten yüz lira, siz kaç kişisiniz? dört kişisiniz. Tamam, hepiniz yüz lira getirsiniz yeter mi desem, yok. iki yüz iki yüz elli lira atadım size. Hadi, hadi elli liraları ben ödeyeyim, iki yüz lira hadi size. Hadi su parkına gidiyorsunuz. Neden, nedense öğrenci su parkına mı gidermiş? Ben en son bu okuldan mezun olduğumda ne oldu biliyor musunuz çocuklar? Ben bu okuldan mezun olduğumda okula kantin açıldı. Hocam ya nasıl yani? Eskiden okulda kantin yok muydu? Allah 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 Allah. Tamam susun yeter. Aa, neden bu kadar çok verdiniz ki hocam? Sus, sorgulama. Aa hocam oha. Neyse yapın hadi. Heh, şöyle başlatalım videoyu. Evet arkadaşlar, Melon bir sınıf açtı. Artık sınıfta öğrencilerimle beraberim. Yuppi! Woohoo! Allah sandalye. Evet. Hemen şöyle oturmak istiyorum.
Ah, ah be sandalyem. Senle kaymayı çok seviyorum. Aynı zamanda öğrencilere kaymayı da. Kazık gibi sorular verdim. Yapamazlarsa da e, Türkçeden sıfır vereceğim onlara. Woohoo! Oho! Ah, kaymayı çok seviyorum ya. Of. Kantinci çay yolla bir tane. Hocam affedersiniz de elli bin galon çayın burada ne işi var? Sorgulama. Ödevini yap, dersini yap. Yoksa kafanda çay kırarım. Çay partisi. Al sana çay. Testi geçtin. Alo, en arkadaki testi geçtin. Seni seviyorum. Yupi. Tam puan aldın. Aa! Aa, nasıl becerdim ben onu? Aa, abone olup like atın.